Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir halka arzlarımızda son rakamlara bakalım mı? Endeksimiz alıp başını gitmiş olsa da son halka arzlarımız ne yazık ki kırmızı rakamlarını artık bize göstermeye başladı değil mi? Üçay mühendislikte altıncı tavan kılçıksız devam ediyor. Sıkıntı yok. Ne yazık ki aynı şeyi Z G U için söyleyemiyoruz. Bugün artık tavanını bozdu. Eksi dörtlere kadar sarktı. Bir taraftan Meysu da eksi yedilere kadar sarkmış arkadaşlar. Neyse artık onlar bizim takibimizde değil. Öyle söyleyelim. Üçay mühendislikte şu an son rakam olarak otuz beş milyon lot tavanda alış emri var arkadaşlar. yüz elli bir milyon T L'lik bir hacim var. dört milyon yedi yüz bin lot şu ana kadar el değiştirdi. Bugün yüzde yedi nokta seksen üçe ulaştı. Toplamda altı günde el değiştirme oranı yüzde on dokuz nokta yirmi dokuza geldi Üçay mühendislikte. Bugün biraz fazla oldu. Yani bu yükseliş umarız tekrar toparlanır diyeceğiz ama yine de bir hayli fazla olmuş görünüyor. Umuyoruz yarın e, bu gidişatı toparlayacak. Almak isteyenler bence bugünden sonra sanki Üçay mühendislik fırsat verecek gibi görünüyor. Hani bizim hep beklentimiz yedi tavanda ama dünden itibaren özellikle yeni halka arzlar için tavan bozulmadığını görünce on on iki tavan beklentimiz oluşmuştu ama bugün ne yazık ki bir hayli satış geldi. Endeks bu kadar yükselirken niye halka arzlarda bu kadar satış geldi? Z G U'ya baktığımızda bir buçuk milyarlık bir hacim oluştu şu ana kadar. yetmiş milyon lot el değiştirmiş. Şu anda yüzde seksen ikilik el değiştirme oranına ulaşmış. Sadece bugün arkadaşlar toplamda yüzde dört yüz dokuza ulaştı. Çok değil mi ya? Z G U'da birdenbire bu yükseldi. Artık onda da takibimizi durduruyoruz. Kaldı bizim elimizde sadece Üçay mühendislik. Bakalım onda gidişat nasıl olacak? Bakalım alım fırsatları nasıl değerlendirilecek? Şimdi şöyle bir endeksimize tekrar baktığımızda yüzde iki nokta seksen dörtlük yükseliş şu anda on üç bin yedi yüz seksen sekizde puanlanıyor. Çok güzel, çok güzel. Tarihi zirvelere geldik. Geçiyoruz N K artı beşlerde. Harika ya. Şurada Armada daha güzel yükselmiş takip ettiklerimiz arasında. Meysu eksi sekiz olmuş. Z G U eksi dörtte şu an. Harfmiyo eksi ikilerde. Formül bir türlü toparlanamıyor. Ama bir sanki bir şeyler olacak gibi görünüyor. Üçay mühendislik dediğimiz gibi altıncı tavanı devam ettiriyor arkadaşlar. Son rakamlara baktığımızda otuz beş milyon lot tavanda alış emri halen var. Görüşürüz tekrar.